Evet, değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle tüm baskı ve yıldırma politikalarına rağmen siz basın emekçilerimizin mesleğinizi ifa edebilmek için yaptığınız fedakarlıkların farkındayız. Hukuk güvenliğinin derinden sarsıldığı bu siyasal ortamda gazetecilik yapma cesaretinizden dolayı sizler başta olmak üzere tüm basın emekçilerimizi kutluyorum. Hem bu cesareti gösterip hem de büyük ekonomik zorluklar çektiğinizi biliyoruz. Verdiğimiz demokrasi mücadelesinin sizler için de olduğunu bilmenizi isterim. Doğru, tarafsız ve şeffaf bilgiye ulaşabilmemizde emeği olan her kademedeki basın mensubunun 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Değerli arkadaşlar, saatin çok ilerlemiş olması nedeniyle gündeme ilişkin değerlendirmelerimizi yarın düzenleyeceğimiz ayrı bir toplantıda sizlerle ve kamuoyuyla paylaşacağız. Bugün parti meclisi toplantımızda belirlediğimiz belediye başkan adaylarımızı sizlerle paylaşmakla yetineceğiz. Parti meclisi toplantımız az önce sonuçlandı ve bugün toplam 242 seçim çevresinde belediye başkan adaylarımızı belirledik. 6'sı Büyükşehir Belediyesi, 15 il belediyesi, 189 ilçe belediyesi ve 33 belde belediyesi olmak üzere 242 seçim çevresi. Bugün belirlediğimiz belediye başkan adaylarımızın 23'ü kadın. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde bir iddia ortaya koyduk. Kadının siyasetteki, toplumdaki, hayatın her alanındaki sorumluluklarını hayata geçirecek görevler alması, daha aktif olması ve eşit temsilin öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi siyasetiyle birlikte tüm Türkiye'ye yayılması için bir irade ortaya koyacağımızı vaat ettik ve bugünkü belediye başkan adaylarımızı belirlerken de bu hassasiyete dikkat ettik. Bugün parti meclisi toplantımızda Adaylaşan Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımızı sizlerle paylaşıyorum. Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, mevcut belediye başkanımız Sayın Zeydan Karalar olarak belirlenmiştir. Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, yine Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu olarak karar altına alınmıştır. Eskişehir'de Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Büyükerşen Eskişehir'e büyük hizmetler verdi. Eskişehir'e büyük katkı koydu ve Eskişehir'in bir marka şehir olması konusunda çok büyük hizmetleri oldu. Bugün parti meclisimizin almış olduğu kararla bu görevi, bu bayrağı belediye başkan adayımız olarak Sayın Ayşe Ünlüce'ye devrediyor ve Ayşe Ünlüce'nin Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olduğunu sizlerle paylaşıyorum. Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayımız mevcut başkanımız Sayın Lütfü Savaş olarak belirlenmiştir. Yine Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayımız bir kadın arkadaşımız, siyasette emeği olan başarılı bir arkadaşımız, geçmiş dönem milletvekilliğimizi yaptı. Sayın Candan Yüceer, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olarak belirlenmiştir. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımıza da yine hem partimize hem de Tekirdağ vermiş olduğu, yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. İl Belediye Başkan adaylarımıza geçecek olursak, Afyon Belediye Başkan adayımız, Afyon Milletvekilimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Burcu Köksal olarak belirlenmiştir. Afyon ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Artvin Belediye Başkan adayımız Sayın Bilgehan Erdem, Bilecik Belediye Başkan adayımız Sayın Melek Mızrak Subaşı, Çankırı Belediye Başkan adayımız Sayın İlhan Tekin, Giresun Belediye Başkan adayımız Sayın Fuat Köse, Kırklareli Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu olarak parti meclisimizde adaylaşmışlardır. Kilis Belediye Başkan adayımız Sayın Hakan Bilecen, Niğde Belediye Başkan adayımız Sayın Hulusi Özen, Osmaniye Belediye Başkan adayımız Sayın Serkan Karayiğit olarak parti meclisimizin kararıyla belirlenmiştir ve adaylaşmışlardır. Sinop Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Gürbüz, Tunceli Belediye Başkan adayımız Sayın Ali Mustafa Çelik, Uşak Belediye Başkan adayımız yine geçmiş dönemde milletvekilliğimizi yapan Uşak Milletvekilimiz Sayın Özkan Yalım olarak parti meclisimizde karar altına alınmıştır. Yalova Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Gürel, Yozgat Belediye Başkan adayımız Sayın Özkan Şengül ve Zonguldak Belediye Başkan adayımız Sayın Tahsin Erdem parti meclisimizin kararıyla adaylaşmışlardır. Parti meclisi ve MYK gündemimize ilişkin ve ülke gündemiyle ilgili değerlendirmelerimizi saatin bir hayli ilerlemiş olması nedeniyle yarın yapacağımız bir basın toplantısında sizlerle paylaşacağız. Bizleri bu saate kadar beklediğiniz için hem siz değerli basın mensuplarına hem de ekranları başından bizleri izleyen, sosyal medya hesaplarından bizleri takip eden kıymetli yurttaşlarımıza teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Erdal Beşikçioğlu adaylaşmıştır, doğrudur. Herhangi bir kriz söz konusu değildir. Birçok ilçemizde birden fazla aday adayı çeşitli iddialarla aday adayı olmuşlardır. Ama bu adaylar bugün belirlenen 242 adayımız ve geçmişte parti meclis toplantılarında belirlediğimiz adaylarımız Merkez Yönetim Kurulumuzun, parti meclisimizin süzgecinden geçerek, örgütlerimizin görüşleri alınarak, örgütlerde görevlendirilen, illerde ve ilçelerde, seçim çevrelerinde görevlendirilen heyetlerin yaptıkları inceleme, saha çalışmaları, kamuoyu yoklamaları sonucunda belirlenmiş ve parti meclisi kararıyla adaylaşmış arkadaşlarımızdır. Dolayısıyla herhangi bir kriz söz konusu değil ama başka adaylar farklı iddialar ortaya koymuş olabilirler. Neticede bu görev bir kişiye tevdi ediliyor ve parti meclisimiz kararıyla Sayın Erdal Beşikçioğlu adaylığa uygun görülmüştür. Etimesgut, evet. Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Antalya'nın bir kısım merkez ilçeleriyle birlikte değerlendirilecek olduğundan bugün parti meclisimizde gündeme alınmadı. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta yapacağımız parti meclisi toplantımızda gündeme geleceğini düşünüyorum. Bunun başka bir sebebi yok. Vahap Seçer'in ismini okudum arkadaşlar. Mersin'i atladık o zaman. Tabii ki yani Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Vahap Seçer.
Arkadaşlar bizim herhangi bir gerginliğimiz yok. Parti meclisimiz gayet keyifli, gayet demokratik bir ortamda gerçekleşti ve kararlarımız parti tüzüğümüze, parti teamüllerimize, geleneklerine uygun bir şekilde alındı. Şunu ifade edeyim, Mersin milletvekilimiz parti meclisi salonuna girerek bir görüşünü ifade etmek istedi. Biz de uygun bir şekilde kendisini dışarı davet ettik. Olay bundan ibarettir. Evet, başka soru yok sanırım. Teşekkür ediyorum. Sabrınız ve hoşgörünüz için ayrıca teşekkür ediyorum.